Kraliyet baskını, o nasıl deste? Kraliyet devi. Tamam. Balıkçı. Elektro büyücü. Mini pekka. Yarasa. Top. Ateş topu. Kütük. Evet. Bu kartlar olmadığı için balıkçı yok mesela bende, o yüzden. Çok çöp kullandım onu ya. Ben ne bileyim. Kullanma artık atak kartını var ya, o atak kartını senin yerine geçiririm. iki x de ben bunu. Tam buna bir şey bas. Rakip niye bu kadar gibi oynuyor? Vurma vurma vurma. Hasar yemek istiyor. Basma lan şu kodum. Kodum. Balıkçı çek, ne olur çek. Balıkçı senin çekeceğim. İskeletler mi basacak yaramaz. Hep aynı şeyi yapmaktan sıkılmıyor musun be? Öldür lan. Atma. Aa, ben niye tomruk atmadım? Ben balık. Aha. Çabuk çabuk. Hayır ya. Abi çıkacağız, desteğiyle çıkacağız. Rakip benim böyle dost oynadığımı da bilmiyor. Ben ata çıkartmamaya çalışıyorum. Ya şimdi keşi, kraliyette bir keşiş destesi olsaydı. Elektro büyücü. İkinci geliyor. Lan. Tomruk artı alev topu. Tamam. Bir kraliyet deviyle demir anda. Direkt köprüden basacağım. Onu bu da beklemiyordu.
Balıkçı. Deste, bir dahakine kumuya deste yaptıracağım zaten. Yapmayacağım. Kalk. Lan ben ne yaptım? Ben niye oraya bastım? Bu adam niye böyle bir şey yapıyor? Bu adam niye böyle... Bu atacağım. Lan oğlum. Sen logbait oynamıyorsun. Yok oyna. Balıkçı çek. Balıkçı. İlk defa işe yaradı lan. Bize de şampiyon kart verseydin be. Havadan öldürsün. Uf, tam yarasılar işe yaradı, bir de elektro büyücüler. Elek. Oğlum bu adam niye bu kadar? Tomrukla hepsi. Bak ben iki x'e basacağım ya. Balıkçı şimdi basalım da balıkçı. Oo, korktum lan. Harbiden korktum şaka maka. Al ona. Buna bir şey basmaya gerek yok. Ana kulem de açık zaten. Geldik. Bakalım ne yiyecek? Görmezden gelecek. Vazgeçtim.
Bir müsaade ederseniz.
Geçtim. Bunu da görmezden gelemem.
Bu sefer soldan çıkacağım. Çünkü sağ top var. O nasıl balon? Sen niye geriden basıyorsun bu balonu sen? Abimizin kişisel sorunları var. Yaklaştı. O E yaklaştı. Gondiklenmeyelim. Çok güzel tomruk. Balıkçı oyala şunu yarasalar kes. Kişiyi nasıl yollayacak? Bak bak hayvana hayvanat. Köprüden gitsek mi diyeceğim. İzin vermiyor ki. Bir hasara bile gözüm. Tekmeli kraliyet devi. Mini Pekka. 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 Çaktırmadan vuruyordu. Adam maçı saldı.
Çık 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da.
Bak bak. Bu nasıl bir deste? Bunu topuzcu kim oğlum? Topuzcu kim? Topuz. Kart mı var? dört nokta üç ne anasını satayım. Ben mega şövalyemi döndüreceğim. Maçı salasım var da salmayacağım zaten.
Ay ay ay.
Bol şans. Zaten şanslısın. Bir de Türk gelmiş. Türkiye karşı Mega Şövalye. Oğlum bu nasıl deste? Oğlum bu iki nokta altı oynuyor ya. Neyse ben Mega Şövalye oynuyorum, çaktırmayın. Hadi Mega Knight dönsün. Ne yapacağım ben? Tahmin yapmak istemiyorum. Hmm. Lan! Lan! Oha! Kule gidiyordu. Ama ama ben bunu oynuyorum. Sana birazcık anti olabilir. Maalesef Mahmut Mahmut. Klanı klanı Mahmut. Oğlum sen böyle Dart Goblin'a senin üstüne böyle atlayacağım böyle. Sen Dart Goblin'i feda edecek şimdi burada. Ben de buradan. Bir de aynayla basıyor. Hiçbir şey basmadı. Oğlum vallahi. Aa, kendine ceza çektiriyor, kıyamam. Oğlum taçı. Maçı mı saldı lan bu? Aynaya bas. Üzgünüm. Dart Goblin'i oynuyormuş. Çok da masum deste oynuyordu. Oğlum zıplatma. Heh. Aga be. Ben ben yapmadım bu desteği. ChatGPT önerdi. Ben böyle bir deste oynamam. Ben niye böyle deste? Ha. İyi oyundu ya. Çok namussuz deste verdi. Adamlar. Oğlum ne? Hayır. <laughs> Tornado ne oğlum? Başlama ya şunla. Logbaitçi değildir umarım. Olsa da yaramaz. Ya bir şey olsa da bir şey yaramaz. Hayır, ben bunu iki x'e çıkarım, yoksa ben bunu bastım soldan bir şey basar bu.
Elektro büyücü ben mega şövalye gibi kullanıyorum her şeyi. Sekme. Bak çok işe yaramayacak şekilde kullandım ama iskeletleri öldürdüm en azından. Allah'ım basma lan şunu. Bak sana şöyle bir elektro dev basısım var da. iki x'te basmazsam sana soldan hemen bir şey atacağım. Bak bak mega şövalye gibi kullanacağım. Top da vuruyor bize. İskelet ordusunu iskelet. Üç, iki tane iskelete tomruk mu kullanılır? Cezalan. İksirin yok. Niye her iksir yok dediğimde bir rakibin iksiri olmak zorunda? <sighs> Hayır bunu yapmayacağım, ben mal değilim. Bak bak. Bekle. iki x gelsin ne olur gelsin. Prenses bak. Senin o sülale. Gel gel senin var ya seni var ya. Gel gel. Şimdi yiyorsa hata çık. Gel de şimdi hata çık. Hadi. Yarım saattir prenses basıyor. Basma da. Yok iyi oyunda. Baksana nasıl atlatacak. Ha oğlum basma lan şunları. Tamam. İyi oyunda. Ofansif elektro dev. Ben buna emoji basacağım. Çok pis. Küçük. Küçük oğlum ya. Nasıl biri? iki nokta dokuz tamam. iki nokta altı değil ama yine domuz binicisi döngüsüne benziyor yani. <clears throat> Haydi hocam. Pedrin. Neyle başlayacaksın? İskeletler falan. İskeletler at. Tamam. Bir de biz başlayalım. Bakalım kulesi neymiş ya da iskelet ordusu var mı? Yok, tomruk bastı. Öfke bastı. Bu nasıl bir rakip? Allah'ım bu nasıl bir rakip?
Sen başlamıyorsun, ben başlıyorum, anlamadım. Buz ruhunu da savunmaz. Şöyle güzel alev topu. Vursaydı ana kule açılırdı zaten. Yani buraya atarsam bu kuleyi vurur gibi geliyor. O soldakileri görmezden gelsek. Onu belki tomrukla tomruğunu tersten domuz binicisi. Buna bas. Baksan bayağı vurduk. Daha maçın başından böyle vurduysak rakip başı belada. Buraya atarsam kuleye vuracak. Şöyle bir tomruk pozisyonu bu. Alev topu. Şimdi ne yapacak? Buna bir şey atmaz. Ona hiçbir şey atmaz da defansa yatalım. Tamam. Sa- hemen de çal. Hop şunu keselim. Bo boşuna attım ben onu ya. Tam sağ kuleyi aldık. Bak sen öfkeye basıyor bir de. Valkür'ü öfke. Tamam. Tomruk. Yakınlaştır. Valkür. Tamam. Valkür hepsini halletti. Defansa yatıyoruz. İyi oyundu. Rakip de şimdi çok boş kullanıyor kartları. Ne desem boş. Ve son destemize geçiyoruz. Of. Geri
Seni görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Son defa dönmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses, serseriler ve ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek. Aramızda dağlar.
bize bu oldu.
Geçelim son maçımıza. Rakip gel rakip. Riku Elme. O nasıl isim ya? Önden başlayalım. Gittikçe arkadan basmaya çalışıyorum. Kaçırmam. Uf. Allah. Neymiş? Oğlum bak diyor. Bir de bunu sanmasın bize gidecek. Büyücü. Bir de kütük. Ya ne kütük? Ya ChatGPT Türkçemi bozma. Uyum. Tam savunduk, çok kolaydı. Şimdi arkadan basacağız. Şaşırtacağız artık. Bak şu vurmasın. Oğlum ana kuleyi de açtırırım. Vurmasın dediğim şey bir kere de vurmasın. Onlar vuramayacak kuleye. Bak bir şok bildi hatta Mega Knight, Mega Şövalye atacağım üstüne. Tamam. Bir kere, iki kere vuracak. Yok, bir kere vurdu. Büyüm yok gibi göstereceğim de. Göstermek zorundayım. Madenci burada kullanmama gerekiyor. Lan kullan ya. Defans yapacağım şimdi. Oğlum ona bile bir şey atıyor. Oğlum mega şövalye atıyordum az kalsın. Aha, korktuğumuz başımıza geldi de. Çok kolay. Evet. Teşekkürler dedim. Yenilirsek zor olur. Defansif madenci diyeceğim de gerek kalmadı. Çekilin bakayım. Ha gel. Of, kuleye yakınlaştırdı. Of of. En sevdiğim, en sevdiğim. Harbi. O sağ kuleni de aldım.
Şöyle güzel bir alev topu. Bu aynı oynuyormuş. Tamam. Sal. Rakip hala maçı salmıyor. Bak bak. Bravo. Yendin, aldın kulemi bak, yendin şu anda. İki taç çek, üç taç çektin bana bak, yendin. Bak bak. Ee, her her gün artık Clash Royale videoları gelecek. Ertesi gün görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gerekirse bu.